Ve evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi 1 milyon tane izlenmeye ulaşmış durumdayız. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber TikTok'ta bedava 1 milyon izlenme kazanma yöntemlerini göstereceğiz. Bu işlemi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizler de TikTok hesaplarınızdaki videolarınıza 1 milyon tane izlenme kazandırabiliyorsunuz. Yeter ki bu videoyu dikkatli atlamadan izleyin arkadaşlar ki sizlere önemli detaylarla beraber göstereceğiz. Bugün de şu anda ekran takipçimizin hesabındayız arkadaşlar. Kendisi bizim Discord sunucumuzda görevleri yaptı ve onu kazandı. Biz de bugün takipçimize kazandığı için ödül olarak ona 1 milyon tane izlenme göndereceğiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda bizim Discord sunucumuzu görebiliyorsunuz. Sizler de sunucumuza gelip sohbet muhabbet edebilirsiniz. Sosyal medya kanalımızdan kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Daha sonrasında görev veya etkinlik yaparak sizler de bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz. Bakın mesela takipçimiz kendisi buraya mesaj olarak göndermiş. Biz de bugün takipçimiz görevleri, etkinlikleri yaptığı için ona bugün ödüllendireceğiz. Discord linklerimiz yorumlar kısmında bulunmakta arkadaşlar. Mutlaka sizleri de görmekten mutluluk duyarız. Şimdi arkadaşlar bugün anabinance.com sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sizler de kolay bir şekilde 1 milyon tane izlenme kazanabileceksiniz. Biz öncelikle bu sitenin linklerini de aynı şekilde yorumlar kısmına koyacağız. Sizler de Anabinance sitesinden yorumlar kısmına ulaşabileceksiniz. İlk olarak her sitede olduğu gibi arkadaşlar ücretsiz üye ol butonuna tıklayıp siteye kayıt oluyoruz arkadaşlar. Ama hiç merak etmeyin çünkü site şifresiz bir site olduğu için buradan kayıt olurken asla hesabımızla alakalı herhangi bir şey girmek zorunda değiliz. Normal bir şekilde kayıt olup giriş yapıyoruz. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde işlemlerimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bu sitede bu işlemi yapabilmeniz için iki tane ücretsiz yöntem bulunmakta. Onları siparişimizi verdikten sonra sizlere göstereceğiz. İlk olarak ücretli bir şekilde siparişimizi verelim. Kategori kısmına tıklıyoruz ve bakın burada birçok sosyal medya platformunda hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. Biz bunlardan TikTok bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Bakın TikTok'ta izlenmeler, ülke bazlı izlenme servisleri, takipçiler, beğeniler vesaire vesaire detaylı bir şekilde burada bulunmakta. Biz normal izlenme kısmından kullanacağız arkadaşlar. Fakat burada ülke bazlı video izlenme kısımları da eklendi. Yani TikTok Türkiye video izlenme, Azerbaycan video izlenme şeklinde. Hatta aslında Azerbaycan göndersek daha iyi olabilir takipçimiz için. Aynen, takipçimiz Azeri arkadaşlar. O yüzden ona tam tamına Azerbaycan video izlenmeden gönderelim. Kendiniz de buradan ülke, bölge vesaire seçebiliyorsunuz. Biz tıkladık Azerbaycan video izleme kısmına. Buradaki ülkenin önemi TikTok videonuzun istatistik kısmına baktığınızda arkadaşlar hangi bölgelerde izlendiğini görebiliyorsunuz. O yüzden ülkenizin izlenmesini göndermeniz sizin için daha iyi olacaktır. Son videosuna gönderelim. Şöyle sesimizi mesimizi kapatalım. Hemen linkimizi kopyalayalım. Şöyle kopyaladık. Gelip artık bunun link bölümüne yapıştırıyoruz ve atmak istediğimiz izlenme miktarını gireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda 1 milyon tane izlenmeyi yazmış durumdayız. Sizler de görebiliyorsunuz zaten bunu. Direkt olarak siparişimizi vereceğiz. Bakın tam tamına 70 TL ama hiç merak etmeyin. Bunları ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Direkt şöyle siparişimizi verelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda 1 milyon tane izlenmemiz vermiş durumdayız. Artık onlar bizlere gelecek, bizler de kontrol edeceğiz. Videomuz totalde 500.000 tane izlenmeye sahip olacaktır arkadaşlar. Şimdi gelin bu işlem nasıl ücretsiz yapılır? Bedava para vermeden bu işlemleri nasıl yapabiliyoruz? Hadi sizlere onlardan göstermeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakiye ekle kısmına geliyoruz. Çünkü buradan siteye bakiye ekleyebiliyorsunuz. Bakın burada ödeme yöntemi var. İstediğiniz ödeme yöntemini kullanıp siteye güvenilir bir şekilde bakiye ekleyebiliyorsunuz. Ya da sayfayı birazcık şöyle aşağıya kaydırdığımızda burada bakın görev yap para kazanma bölümünün olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Burada bizlere 4 tane görev veriliyor ve bu görevleri yaptığımız takdirde belirli miktarlarda bizlere bakiyeler veriliyor. Buradan ücretsiz bir şekilde görev yapıp ücretsiz bakiye kazanabiliyorsunuz. Ya da arkadaşlar bunu yapmak istemiyorsanız bir de ikinci yöntemimiz var. Bu da sol taraftaki kategorilerden en alttan 3. sırada bulunan satış ortaklığı kısmı olmakta. Burada arkadaşlar site bizlere bir davet linki veriyor, bakın burada. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza atmak, göndermek olacak. Ne kadar çok kendi davet linkinizle siteye birini çekip ödeme yaptırtırsanız o kadar çok sizler de bakiye para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle ödeme talep et butonuna tıklayalım. Biz de bir miktar bakiye kazanmışız arkadaşlar. Onu çekelim. Artık onu da çektiğimiz için birazdan sipariş verirken artık istediğimiz gibi bedava siparişimizi verebileceğiz arkadaşlar. Yani ücretsiz bir şekilde de bu işlemi yapabiliyorsunuz. Bakiye ekleyerek de güvenilir bir şekilde de bu işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım siz de sistemi anlayabilmişsinizdir. Zaten Discord sunucumuza gerekli bölümleri açtık. Bakın arkadaşlar sunucumuzda şu anda videolarda kullandığımız siteleri de buraya ekledik. Herhangi bir sorunuz vesaire varsa buradan sunucumuzdan bizlere de iletebilirsiniz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde bu vermiş olduğumuz siparişimizi kontrol edebiliyoruz. Bakın şu anda vermiş olduğumuz bütün siparişler burada. Herhangi bir konuda sıkıntı veya bir şey yaşarsanız zaten buraya düşecektir. Bir de destek sistem bölümümüz var. Siteyle alakalı herhangi bir konuda problem yaşarsanız eğer destek sistemi bölümünde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan siteye mesaj gönderebiliyorsunuz ve iletişime geçebilmektesiniz. Sitemiz özeti bu şekildeydi. Hadi gelin bir izlenmemizi kontrol edelim. 2648'de F5 attık. Bakalım gelen bir şey var mı? Ufaktan bir onları kontrol edelim arkadaşlar. Henüz yok. Birazcık bekleyip devam edelim. Evet arkadaşlar, en son 2694 tane izlenmemiz vardı. Biz 1 milyon tane göndermiştik. Hadi bir F5'ten bakalım gelmeye başlamışlar mı? Ve evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi 1 milyon tane izlenmeye ulaşmış durumdayız. Sizler de kolay, güvenilir ve hızlı bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı bizim yaptığımız gibi ana sitesi sayesinde geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.